Bankaların aldıkları kredi kartı komisyonunun fırlaması ve geri ödemenin 45 günü bulması üzerine esnaf da kendine yeni bir çözüm üretti. O da İBAN. Manav, kasap, kuaför, halıcı hatta doktorlar bile artık İBAN'la ödeme almaya başladı. Peki bu durum yasal mı yoksa kanuni bir açık mı? Hem esnafa hem de işin uzmanına mikrofonu uzattık.
Kredi kartı yerine IBAN'la ödeme yaptınız mı?
Yaptım.
Neydi en son işlem?
Restoranda yemeğe gittim.
Onu IBAN'a attınız.
Evet.
Taksilerde de oluyor bu durum.
Küçük esnaf artık kredi kartıyla ödemeyi bıraktı. İBAN vererek bir telefondan bir telefona saniyeler içinde parayı aktarabiliyor.
Restoranda, kasapta, kuaförde, takside ve hatta oto yıkamada artık esnaf kredi kartı yerine IBAN'la ödeme alıyor.
Şu anda berberde bile tıraş olduktan sonra IBAN'a atar mısın diyorlar. Kredi kartı çekmemeye çalışıyorlar.
Marketlerde, burada, her yerde yapıyorum.
IBAN'la ödemeyi daha çok bakkal, büfe, terzi gibi küçük esnaf tercih ediyor. Hatta sokak satıcıları bile kredi kartını kaldırıp IBAN geçerlidir yazmaya başladı.
Birçok yerde IBAN'a atıyoruz zaten artık.
Artık kredi kartından daha çok kullanılıyor sanırım IBAN.
Bence de evet.
QR okutarak ben ödeme yaptığım oluyor. O şekilde evet.
Kredi kartlarıyla işte bu post makineleriyle ödemede özellikle küçük esnaf büyük mağduriyet yaşıyor. Öyle ki bu post makinesinden geçilen tüm rakamlar, tüm tutarlar yaklaşık 45 gün sonra burada esnafın hesabına yatıyor.
45 gün sonra ancak alabiliyoruz.
45 gün.
Aynen 45.
Uzun bir zaman.
Çok uzun bir zaman.
Bankalar yaklaşık 45 gün sonra işte bu post makinesinden geçen ödemeyi esnafa yapıyor. Üstelik bu post makinelerinden de ciddi komisyonlar alıyor. İşte bu yüzden esnaf da son dönemde IBAN'la ödemeye başladı.
Alışveriş yaptığımız şey ödemeleri aldığımız zaman fiyatlar değiştiği için yerine koyamıyoruz, zarara uğruyoruz. Biz bunun için de bir yetkililerden bir yardım bekliyoruz.
100 bin liralık kredi kartı işleminde banka yaklaşık 3 bin liralık kesinti yapıyor. İBAN'la ödemede vergiden kaçmak için genellikle açıklama kısmına farklı açıklamalar yazılıyor.
Ciddi komisyonlar ve post maliyetleri bu yöntemi ortaya çıkartmış durumda. Esnafı düşünerek bu komisyonları düşürmesi lazım.